Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda ellinci sezonun son savaşını oynayacağız. Rakibimiz Beyond Omega, Level Threat, BΩLT. Bunlar da bizim bir altımızda, bu Usta ikide kalma savaşı gibi bir şey. Ee, bayağıdır da ittifak savaşlarını paylaşamıyordum. Ee, az da dövüş yazıyorlardı bana çünkü öyle rica etmiştim. Tatildeydim. Bir haftadır bana az dövüş yazın demiştim. Ee, bugün de az dövüş yazmışlar. Bugün bitti tatilim gerçi ama yine az dövüş yazmışlar. Benim işime gelir. Zaten çok şey, <laughs> boş olduğum da söylenemez. Bugün de doluyum biraz. Takımım gene aynı. Nick Fury, Titania ve Bishop olacak. Ee, gene aynı yola sokmuşlar beni. Aynı hero'ları döveceğim gibi bir şey. Bu savaşta da girişi yaptım direkt. Başlıyorum B'den. Evet, buradaki tüm şeyleri kullanacağız artık. Kalan tüm ee, güçlendirmeleri. Evet. Burada üstümüze birden fazla zayıflatıcı almamız, almamamız gerekiyor. üç olmaması lazım yani. Yaralanmamayı basalım o yüzden. Önce tabii bir tane sınıf güçlendirmesi basalım. yüzde on ikilik şöyle. Uzun sürüyor zaten. Bir de yaralanmama basalım. Zaten sezon, bu sezonun son savaşı artık bitireceğiz. Evet, mesela bunu üstüme aldım ya, başka almamam lazım. Hı. Bir tane aldım, hemen geri çekileceğiz. Yoksa full engellenemez olur. Evet, bir L iki verse. Hı. Engellenemez yapmayalım ki onu, rahat dövüşelim. Şunu gene bir götürelim de. Heh, tamam. Artık yola girebiliriz. Ah, zaten düz vuruşlarla indirdik. O hiddet sayesinde deli gibi hasar verdik. Evet, sırada Void Efendi var. Bakalım. Hemen girelim. Nick Fury ile. Bunu da direkt yere devireceğiz ki şu iyileşme engeli kalksın. Hiddete çevirelim onu. Sonra biraz yavaş. Biraz daha yavaş.
Böyle böyle yere devirerek oynayacağız onu. Nick Fury'nin canı gidebilir sürekli. otuz dokuzda kalması da ayrı bir güzel oldu. Oh, nasıl takıldı oyun gördünüz mü? Yapar o oyunluk bize. <laughs> Evet, bunu da hallettik. Şimdi son dövüşümüze gidiyoruz. Hemen gidelim. Son dövüşümüz Destroyer olacak. Yaralanmama devam ediyor mu? Ediyor. on dokuz saniyesi var. Burada gel gel git alıkoyma karosu var. Ona göre oynayacağız. Onda yapılacak olan şu. Ah, gelmedi. Hemen gel. Heh, tamamdır. Bir kere kestik alıkoymayı mesela burada. Bu güzel. Hiç L birini almamıza gerek yok. L ikisini alalım. Bir kez daha yaptım alıkoymayı. Evet, aynen böyle.
Sanırım yanlış zamanda yaptık alıkoymayı. Evet, yanlış zamanda yapmışız. Hemen bir daha yapayım o zaman. Heh, tamamdır. Nasıl üstümüzde deli gibi hiddet var. Evet, bu da bizim son dövüşümüzdü. Bu savaşı kazanmamız önemli. Üf, gene tuşa bastım. Şu Nova'ya da bir taksi yapalım. Arkadaşın enerjisi şey olmasın. Evet, hemen bitirdim zaten yazılır yazılmaz ben savaşımı. Bakalım nasıl olacak.
Evet, koca bir sezonun sonuna geldik arkadaşlar. Bütün savaş videolarını tek bir günde atmak zorunda kaldım. Yoğunluğumdan hiçbirini düzenleyememiştim. Son savaş çok kritikti ne yazık ki. Ee, salmışlar resmen, yirmi bir kere ölmüşüz. Bu savaşı kazanmasak bile e, en azından on iki on üç kere ölseydik arkadaşlar gene yeterli olacaktı bizim için. Ama bizim salaklar, yani salak demeyelim de yani belki farkında değildiler. Öyle bir salmışlar ki savaşı. Ee, güçlendirme kullanmadan yirmi bir defa ölmüşler ve e, bu son savaşı kaybetmememiz bizi Platin birin birinci sırasına düşürdü. Arkadaşlar bir kez daha Platin birin birinci sırasına düşmüştük ve platin ödülleri almıştık. Gene buraya düştük. Yani e, şurada yedi kill daha az verseydik savaşı gene kaybetsek ustada kalıyorduk. Hesapla, hesaplama yapıldı yani yedi kill. yedi kill daha az verseydik Platin ustada kalacaktık ama Platin bire düştük son dakika. Vallahi gene güzel bir temizleme yapılacak. sekiz kere ölenler var. Ben bir kere öldüm. sekiz kere ölenler var. Mesela savaş alanlarında böyle Göksel dörde girip de sekiz dokuz kere ölenler var. Mesela bizim Meso var ya işte. Ondan sonra Pepe falan. Hepsi sekiz dokuz kere ölüyor sezonda. Çok kötü oynuyorlar cidden ittifak savaşında. Zaten onlara da bir posta atıldı yani. Ama tabii ittifakta tutuluyor. Onların prestiji çok yüksek çünkü. Ee, ama dediğim gibi e, prestij yüksek olmayıp da sekiz kere ölen bir sürü oyuncu da var. Onları da gö- göndereceklerini söylediler sonraki sezon. Allah'tan sezon ödülleri çok almaya değer ödüller değil. Yani savaş alanlarında çok daha fazlasını alıyoruz buradaki ödüllerin. Ondan yani bizim ittifak çok dert etmiyor. Ee, bir de üstümüzden birinin ban yemesine bağlı bizim ustaya çıkmış. Ve geçen sezon T C N ve Legion düşürülmüştü. Sadece bir tanesi düşürülse bu sezonda bizim için yeterli ama daha dokuz saat kaldı. Daha düşürülme olmadı. Bekleyeceğiz daha bakalım. Hiç belli olmaz. Usta, sezon sonu ödüllerin videosunu da atacağım. Belki Usta iki atacağız o ödülleri inşallah. Güzel olur ama şu an benim ihtiyacım olan şey e, S altıdan ziyade arkadaşlar A üçte T dört gerçekten. Onlara ihtiyacım var. Usta iki olsak üçer tane alacaktık. Şimdi Platin bir olduğumuz için ikişer tane alacağız. Buna da, buna da razıyım. Yani bu da güzel. Birer tane fark etmesi önemli değil. Ama bunu iki tane almam daha çok ihtiyacım var şu anda. Ee, onun dışında diğer e, savaşların sonuçlarını gösteremedim. Çok iyi gidiyorduk aslında son üç, iki savaşta. Sonra son savaşta batırdık. Ee, güzel gidebilirdi. Bakalım, bekleyeceğiz. Biz güzel bir sezon çıkardık. Onun dışında hiçbir e, zaman bir savaşı kaybetmemize sebep olmadım. Bir kere öldüğüm savaşı kaybettik gerçi ama ben ölmeseydim de kaybedecektik. Ondan sıkıntı yok. Ee, kaybetmemize sebep olanlar ve bizi batıranlar zaten gönderilecek sezon ödülleri geldikten sonra. Evet, bu videomun sonuna geldik. Bu sezonla ilgili sorularınız varsa bekliyorum. Görüşmek üzere.